İznik Belediyesi'nin usulsüz olduğu gerekçesiyle yıkım kararı aldığı Kopuk Restoran olarak bilinen eğlence mekanı iş makineleri ile bugün yıkıldı.
Her hafta imar müdürünü çağırdım, gösterdim. Bana her seferinde dedikleri kelime, Galip burası bu şekilde devam et, burası bu şekilde devam et. Binayı bittikten sonra benden para istedi. Park bahçeleri araba istedi, almadım. Benden para istedi, al vermedim. Vermediğimden dolayı benim dükkanım şimdi burada kanunsuz yere yıkılıyor. Ve bütün belgelerim var. Bütün belgelerim de var. Her şeyim var. Onları Allah'a havale ediyorum. Allah Allah! Ya göstermek istiyorum eski yapımı abi. Allah'ınız var mı? Kur'an'ınız var mı? Dininiz var mı abi? Abi var mı sizin Allah'ınız, kitabınız, Kur'an'ınız var mı abi? Gördünüz mü abi? Yıkmaya devam et abi.
Yıkımın kanunsuz olduğunu ileri süren işletme sahibi Galip Ulutaş açıklama yaptı. Yıkım gerçekleştiğinde otel, demirbaş eşyası ile birlikte enkaz altında kalmıştır. Yaşadığımız olay hukuksuzluğun, adaleti tanımamanın somut ve gerçek bir örneğidir. Yıkımın yapıldığı gün itibariyle 45 çalışanımız işsiz kalmıştır dedi.
Bu eski yapımı. Bir çekin şöyle durun abi. Televizyoncular çeksin bakalım.
Çekin abi.
Bu eski yapımı yeni yapımı diye bir çekin bakalım.
Çekin abi bakın.